Aman efendim aman, açıldı perde eyledik viran. Oyunumuz gölge hayal, gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya bartaval. Bu perde başka perde, gölge oyunu perdesi, Karagöz ve Hacivat'ı sevenlere işte Karagöz ve Hacivat perdesi. Yar bana bir eğlence.
Karagöz'üm kalk kalk.
Ne oldu, ne oldu?
23 Nisan geliyor.
Ne? 23 insan mı geliyor? Ya Hacı Cavcav, bu söylesene önceden, ben bu 23 insanı nereye sığdıracağım Allah aşkına küçücük evde?
Ya Karagöz'üm sakin ol. 23 Nisan demedim.
Ne oldu? Ne?
23 Nisan geliyor. Bayram geliyor.
Aa, öyle söylesene. Hadi bayram mübarek olsun o zaman. Öpelim de namaza gidelim, geç kalmayalım.
Ya Karagöz'üm yine yanlış anladın.
Ne oldu? Neden?
Bayram Ramazan bayramı değil.
Ne?
Kurban bayramı değil.
Ne?
Çocuk bayramı.
He, öyle söylesene ya. Ben de diyordum ki oruç tutmadan neden böyle bayram namazına gidiyoruz? Nasıl iş bu dedim, anlamadım valla. Bak şimdi mutlu oldum ha.
Neden mutlusun bakalım Karagöz'üm?
Sucuk bayramıymış. Benim de karnım acıktı, şöyle cızbız. Oh, mangal sucukları yeriz vallahi, ekmek arası çok güzel olur ha.
Ya ilahi Karagöz'üm.
Ne oldu?
Çocuk bayramı çocuk. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Oo.
Atatürk bugünü tüm dünya çocuklarına hediye etti.
Oo, yani baya baya çocuk bayramı. Bildiğimiz çocuk öyle mi?
Evet, hem de bugün 100.
Yani evet.
yılı.
Benim çocuğun da bayramı öyle mi? Benim olsam çocuğun.
Evet, senin çocukla beraber tüm dünya çocuklarının.
Oo. O zaman tüm dünya çocukları için hadi biz de eğlenelim, şarkı söyleyelim. Ne dersin Hacı Cavcav?
Olur.
Hadi. Lay lay la lay.
La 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 la.
Bugün 23 Nisan.
3 Nisan hep neşeyle doluyor insan.
Hep neşeyle dolu çak insan. 23 Nisan kutlu olsun.